Doğar doğmaz asıldılar şaplağa. Kundağında ağlattılar anamı. Bez yerine höllük denen toprağa, konduğunda ağlattılar anamı. Değer değmez gün ışığı yüzüne, ırga doldu kara yurdun düzüne. Rızık peşinde kara sular dizine, indiğinde ağlattılar anamı. Büyükleri bir gün meclis kurdular, ne dinleyip ne fikrini sordular, koca diye bir adama verdiler. Dendiğinde ağlattılar anamı. Kurşun yedi sanki alnı çatına, niyazını sundu Allah katına. Bir meçhule doğru gelin atına, bindiğinde ağlattılar anamı. Çıkmadı hiç tarlalardan, ahırdan, saçlarına aklar düştü kahırdan. Çorbasına, çorbasına tuz ektiler zehirden. Bandığında ağlattılar anamı. Daha gençken ilk kocası ölünce, üç çocukla bir başına kalınca, kör talihi biri talip olunca, döndüğünde ağlattılar anamı. Taliplinin kendi de dul biriydi, dört çocuklu adam yeni eriydi. Dili sessiz, kalbi yangın yeriydi. Yandığında ağlattılar anamı. Araplar da ana oldu yuvaya, şükür etti açıp elin havaya. Sitemini karıştırıp duaya, sunduğunda ağlattılar anamı. Elbet vardı olanların nedeni, affeyledi ona kemlik edeni. Yoksulluktan, yoksulluktan kış günleri bedeni, donduğunda ağlattılar anamı.
Hem beyiydi hem de akıl hocası, o gidince tütmez oldu bacası. Bir yaz günü hakka giden kocası, yunduğunda ağlattılar anamı. Tutmaz oldu yumuş tutan elleri, kalkmaz oldu gayrı yaşlı kolları. Bir gün gibi geçip giden yılları, andığında ağlattılar anamı. Güçten düşüp geçmez oldu eşiği, iki elle tutamadı kaşığı. Hastanede, hastanede gözlerinin ışığı, söndüğünde ağlattılar anamı. Mülki şimdi ana diye meliyor, hatırası bu bağrını deliyor. Karşı yoldan sanki anam geliyor. Sandığında ağlattılar anamı. Karşı yoldan sanki anam geliyor. Sandığında ağlattılar anamı.